Seni beklerken uyuyakalmışım.
Yat canım, çok yorgunsun.
Üstümü değişeyim.
Hiç bölme. Hadi uyu.
Abla? Niye formanı giymedin?
Okula gitmiyorum da ondan.
Matmazel ablam gelmiyormuş. Ne oldu, hasta mısın?
Çok yorgunum. Bütün gece uyumadım. Yani gidersem derste uyurum.
Sınavın var mıydı bugün?
Yok. Ders notlarını alırım sonra Pelin'den.
Sen bilirsin. Hadi Bülent çabuk.
Ben de gece kalktım kaç kere. Ben de uykusuzum.
Hadi. Tut.
Öf ya, öf ya, öf. Keşke ben de hastanede sabahlasaydım. Ne güzel evde kalırdım.
Hadi hadi Beşir'i bekletme hadi.
Nasıl bekletiyorlar bak. Zaten uykusuz çocuk.
Hepimiz uykusuzuz ama krep yapıyoruz. İşimizin başındayız.
Nihal yok hala. Aa gidiyorlar. O gitmiyor herhalde.
Sabah geldiler. Nasıl toparlanıp gitsin? Aa.
Bihter Hanım'ın ağzını bıçak açmıyor.
Ay kolay mı? Anneciği ecelle pençeleşiyor.
Heh. Anneciği mi oldu şimdi?
Çok üzülüyorum kadına vallahi. İçim parçalandı.
Ya ben diyorum size. Kimsenin arkasından konuşmayın. Dedikodu yapmayın diye. Dünyanın bin türlü hali var. Böyle vicdan azabı çekersiniz sonra.
Ben kötü bir şey demedim ki hiç.
Ya tavus kuşu adını ben taktım çünkü.
Tavus kuşu çok güzeldir bir kere.
Hı.
<laughs> Ben ne diyorum, tam buram neler çalıyor. Hiç ders alan yok, hiç.
Nesrin, Cemile, kapatın hadi.
Biraz havalansın kapatırız sonra.
Pelin'e haber verdim durumu.
Bak şimdi acelen neydi?
Kazayı söylemedim canım. Sadece okula gelmiyorum diye yazdım.
İyi. Gazetede her gün ne haberler okuyoruz. Ama insan tanıdığı biri olunca daha bir etkileniyor.
Bihter Hanım hiç etkilenmedi biliyor musunuz? Hiç üzülmedi. Hiç ağlamadı. Bir damla bile gözyaşı dökmedi.
Herkesin duygularını ifade etme biçimi farklıdır Nihal. Olaylara verdiği tepkiler de öyle.
Laf aramızda hiç sevmezdim Firdevs Hanım'ı. Biliyorsunuz zaten. Ama benim bile gözlerim doldu bir ara. Bihter Hanım'ın annesi. Daha ötesi var mı? İnsan annesi için üzülmez mi?
Çok şaşkındı. Bence şoka girdi o. Şaşkınlığından tepki veremedi.
İlk duyduğu zaman için kabul. Ama sabaha kadar matmazel. Sabaha kadar taş gibi oturdu. Çok katı biri o. Duygusuz.
Neler hissettiğini bilmeden böyle yargılayamazsın onu.
Ben annemi kaybettiğim gün hissettiklerimi biliyorum. Annemi her hatırladığımda aynı acıyı duyuyorum. Daha ilk günden nasıl özlemiştim. Hala da özlüyorum. Hala kokusunu duyar gibi oluyorum. Annesiz olmak nasıl bir şey siz de bilirsiniz. Hangi sevgi bu boşluğu doldurur söyleyin.
Hiçbir şey dolduramaz. Hiçbir şey.
Bihter Hanım bunu bilmiyor işte. Çünkü o annesini sevmiyor. Anladım ben.
Olur mu? Çok seviyordur mutlaka.
Sırf ağlamadı diye söylemiyorum. Bakışlarında bir şey vardı dün gece. Anlamını çözemediğim tuhaf bir şey vardı. Korkuttu beni bu. Tedirgin oldum. Ona yakın olup acısını paylaşmak istedim. Ama bu duygu geri çekti beni. Bilemiyorum, çok rahatsız oldum.
Alışkın olmadığın bir davranış biçimiyle karşılaştın. Belki ondan.
Kim bilir?
Ben kalkayım. Yorgunsun sen de, dinlen biraz.
Peki.
Bırak iş yapma şimdi burada.
Tamam. Kahvaltı hazırlayayım mı?
İstemem.
Siz bilirsiniz.